Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakın ben bir kere bu oyunu oynamıştım. Evet ama tekrardan oynuyorum. Ee, bu yoldan ben geldiği için tam diğer yoldan gideceğim. Diğer yolda bir kitap var diye hissediyorum. Allah da öyle hissediyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ya bu oyunda acaba sürpriz kutu var mı ki? Ee, çünkü neden dünyada başlamadım canım öyle pek istedim de. Evet arkadaşlar. Bir tarafa gidelim. Burası benim yerime. Hmm, bu taraftan gitsem. Ya daha bir tane bile kitap bulamadım. Ya normalde bir tane bile kitap bulabiliyorum. Oraya yaklaştıkça. Gördüm. Hı. Onun da ne tarafta oldu? Dur dur. Bu tarafta pasta var. Zaten ben de bu taraftan gidecektim ki. Ha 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 ha. Ha, bir kişi akmalanmış. Yani. Pasta, pastayı da sevmiş. E, pasta nerede? İkinci Allah Allah ya. Of ya of, hepsi şu çocuk yüzünden oldu. Bak orada pasta geldi. Çocuk yüzünden ben de yakalanırım işte. Yakalanmak aslında istemiyorum. Neyse. Dolaşayım. Akmalanırsam da şey olabilir çünkü. Arkadaşlar ilk defa kazandım. <laughs> Arkadaşlar biz kazandık. Evet arkadaşlar, çok iyi oynamıştık. Evet ama ben bir tane bile kitap bulamadım. Evet ama bir tane bile sürpriz kutu bulabildim. Arkadaşlar bu böyle sürpriz kutulardan da elmas çıkıyor. Hadi. Bir, iki ve üç. Altınım acaba ne kadar çıkacak? Hayır arkadaşlar. Üç elmas. Evet şöyle hemen yapalım. Arkadaşlar, arkadaşlar adam diyecektim. Oyuna ben de son anda girdim oyuna. Son anda girdim. <laughs> On anda yetiştim. Hmm. Hayır. Hayır, bu yer değil. Ya bu taraftan. Ya da ben bu, bu yönden gideceğim ben. Bu yönden gideceğim. Korkmuyorum be, be senden. Zaten buraya tam da girmek istiyorum. O taraftaki şeyden girmeyeceğim. Arkadaşlar ya bir tane bile bulamadık şu ana kadar. Aa! Dur. Bu nereden gideceğim? En ortadan giderse iki yoldan da gidemem ki. Şu tarafa gideceğim. Böyle böyle. Ormanların derinliklerine doğru. Pasta, pasta sandım ya. Of ya of of. Keşke pasta bulabilsem yani. Arkadaşlar değil mi? Nereden geliyor? Oha. Yani tekrardan geldim. Bir tek bunun pasta dilimlerini bulabildim. Böyle iş mi Allah?
Bak bak. Bak. Ya bir tane bir tane bulsam bari yani. Nasıl oldu ya? Yani bir tane bulayım yani bari. Çok güzel. Aa, gözüküyor gözüküyor, pastalar gözüküyor. Tamam, o tarafta. O tarafa doğru. Ha. Aa! O taraftan geliyor. O taraftan geliyor. Birinci pastada onda. Ya biraz macera yapmadım. Dur. Taraftan. Ya ben hiç onu görmek istemiyorum diye. Masaya saklanıyorum. Saklanma arkadaşlar. Hiç beni bulamaz. Şu an. Arkadaşlar destansı diyor birisi. Yani Brawl Stars'taki destans nokta com. Oo, Brawl Stars'ın destansı. İşte destanslı. Destanslı. Arkadaşlar bu arada bu tur biraz çok çok dakika geçti. O yüzden. Bir tek ben mi kaldım ya? Hepsi gitmiş de ben gelmemişim. O zaman arkadaşlar kanalıma ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Ve hoşça kalın.